İlber Hoca diyor ki güvene dayalı toplum öğrenciye güvenmekten geçer. Ben kendi ortaokul anılarımı anlatmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bana öğretmenlerim hiç güvenmezdi. Ben hiperaktif bir çocuktum. Köyden gelmişim. Ana baba köyde. Ben abimle kalıyorum bir gecekonduda. Bizi hizaya getirecek adam yok tabii. Ben de kendi kendime 13-14 yaşında bir çocuk nasıl kendisini eğitecek? İşte bir fırlamalık var. Oturmuyorum, konuşuyorum, parmak kaldırıyorum veya kaldırmıyorum. Efendim kafama göre çöp kutusuna gidip kalem açıp geliyorum filan. Öğretmenler sinir oluyordu bana. Derken ben diğer arkadaşlarımın ütülü pantolonlarını, ütülü gömleklerini, saçlarının taralı olmasını, hatta gözlerimin çapağını bile fark etmeye başladım. Ve gittikçe içime kapandım. Oturuyorum, yerimden kalkmıyorum. Çünkü kış geldi, çamurlu sokaklar, şimdiki gibi değil. Ayakkabılarım yırtık pırtık, boyasız. Pantolon paçaları çamurlu. Tahtaya kalkmıyorum. Öğretmen sonunda sırayla herkesi kaldırıyorlar ya, bana da geliyor sıra. Kalkıyorum. Öğretmen bakıyor, yapıyorum. Veyahut da bir şey soruyor, gel buraya diyor. Gidiyorum, yapıyorum. Öğretmen bu sefer de sinir olup benim kafamı tahtaya vuranlar oldu. Biliyorsun da niye cevap vermiyorsun? Biliyorsun da niye parmak kaldırmıyorsun?